Hepinize merhaba. Şimdi bu videoda oyma ekipmanlarını tanıyacağız. Genel olarak yaptığımız iş kuksa, kaşık, kase gibi şeyleri oymak. Bunlar için kullandığımız bu aletlere de oyma ekipmanları diyoruz genel adlarıyla. Oyma işi içerisinde de e, oyma ve yontma işi olarak bunu detaylandırıyoruz. Belli aletler oyma işine yarıyor. Yani kuksanın haznesini veyahut kasenin haznesini veya kaşığın iç haznesini oyuyoruz. Yontma işi için de yontma bıçaklarıyla e, bu materyallerin dış kısımlarını yontuyoruz. Şimdi sol baştan başlayacağız. En başta gördüğünüz bu üç aletin genel ismi ıskarpela ve oluklu ıskarpela. Oluklu dediğimiz şey şu ağzın bakın U şeklinde, yani bir oluk şeklinde olması. Oluklu ıskarpelalardan toplam üç tane modelimiz var. Biz de sürekli kendimizi geliştiriyoruz, yeniliyoruz. Daha önce yaptığımız başka modeller vardı. Şu an son üretimdeki güncel modellerimiz bunlar. Şimdi bu bizim yeni model hafif eğik oluklu ıskarpela diye tabir ettiğimiz ıskarpela. Iskarpelalarda ağız genişliklerinin tamamını otuz milimetre yani üç santim olarak yapıyoruz. Bakın oluklu bir ağız ve tamamı üç santimdir bunun. Hafif eğik bir namlu yapısı vardır. Sap olarak sekizgen ergonomik bir sapı vardır. Iskarpeladaki tutuş şekli sağ elle sapı, sol elle de namlunun dip kısmını tutup bu şekilde oyma yapmaktır. Buradaki kullandığımız çelik bin yetmiş Alman karbon çeliğidir. Birinci ıskarpela modelimiz bu. Ağızlar konusunda yirmi beş milim, yirmi milim isteyenler oluyor. Ee, özel durumlarda yapabiliyoruz ama genel olarak daha sağlam olması için kuksa ve kaşıklarda otuz milimde son derece ideal bir ağız genişliği oluyor. Şu an genelde otuz milim olarak üretiyoruz. İkinci modelimiz deve boynu diye tabir ettiğimiz. Bundaki bombe biraz daha hafif eğe'ye göre fazladır. Sap şekli daha farklıdır. Kullanılan çelik malzemesi aynıdır. Bu da deve boynu modelimiz. Kullanım şekli ve iç, e, kullandığımız çelik kalitesi yine bunda da hafif eğiye göre e, bir fark teşkil etmiyor. Üçüncü modelimiz düz oluklu dediğimiz, yani namlunun düz geldiği bir bombe yapmadığı ıskarpela modelimiz. Yine bunda da sapta Önde ve arkada bilezik var. Ee, yine bundaki çalışma şekli aynı. İlave olarak bunda, e, arka saptan tutup tokmakla vurarak, e, çalışmada yapabilirsiniz. Çok fazla titreşim olması ağaç oyma işlerinde özellikle kuksada çok fazla tavsiye edilen bir şey değil ama kase ve benzeri veya daha farklı bir şey oymak isteyen arkadaşlar için de bu düz oluklu modelimiz, yine ağzı oluklu ve otuz milim, e, üretiyoruz şu anda. Bu da üçüncü ıskarpela modelimiz. Bunların üçü de ıskarpeladır ve üçü de, e, yapacağınız materyalin hazne kısmını, yani derinlik vereceğiniz, e, kısımlara oymaya yarayan alettir. Bazı işlerde düz ıskarpelada dış şekillendirmede de, e, alternatif kullanılabiliyor. Devam ediyorum. Şimdi oyma bıçaklarına geleceğiz. Bakın burada gördüğünüz üç model. bir, iki, üç. Üçü de oyma bıçağıdır bunların. Oyma bıçakları yine kullanacağımız, yapacağımız materyalin genelde hazne ve derinlik kısımlarını oymamıza yarayan bıçaklardır. Uzun oyma bıçağı diye tabir ettiğimiz modelimiz. Bu arada bir şey atladık. Iskarpelalarda kullandığımız kalınlık dört milimetredir. Bu uzun oyma bıçağındaki kalınlığımız, yani şu kalınlıktan bahsediyorum, üç milimetredir. Uzun bir model, uzun bir sap, büyük bir namlu. Bunda çift elle çalışabileceğiniz gibi tek elle de çalışılabilir. Kullanışlı bir model. Kullanılan ele göre ağzını açıyoruz. Bakın sağ el kullanıyorsanız kesici ağız bu tarafta, solda olur. Eğer solaksanız kesici ağız bu tarafta olur. Özel yapıyoruz. Çalışma sistemi böyle içe doğrudur. Bu birinci model oyma bıçağımız. Yine bin yetmiş Alman karbon çeliğinden mamul. Tam yuvarlak oyma bıçağı. Bir çember daire şeklinde namlusu var. Ee, kullanışlı bir sap kısmı. Bakın kesici ağız bu tarafta. Bunda sağ el sol el olmaz. Sağ elle çalışacak kişiler bu şekilde. Sol elle çalışacak bu kişiler de, kişiler de yine bu şekilde çalışabiliyorlar. Dolayısıyla bunda sağ el sol el olmuyor. Yine çok sağlam, kullanışlı, keskin bir bıçak. Bir diğer oyma bıçağımız standart oyma bıçağı diye tabir ettiğimiz, e, klasikleşmiş modelimiz. Çelik kalitesi yine aynıdır. Bunlarda iki milim bir kalınlık söz konusu. Sağ el yine elimdeki şu an içe çalışma sistemi. Yine sol el olursa sola uygun ağız açımı yapılıyor. Bu da standart oyma bıçağımız. Şimdi buraya kadar anlattığımız her şey oyma ekipmanı. Ee, gelelim yontmalara. Yontma olarak yine bu oymanın yanına verdiğimiz, genelde böyle bir takım oluşturuyoruz. Yontma bıçağı standart. Yine iki milim karbon çelikten mamul yontma bıçağıdır. Bunda da yine tutuş ve kullanış şekli bu şekilde dış şekillendirmede kullandığımız yontma bıçağı.
Bir diğer yontma bıçağımız lüks yontma bıçağı diye tabir ettiğimiz, standarda göre tabi sap farkı var. Sapta bir bilezik var ve namlu boyu daha uzundur. Dikkat ederseniz. Bakın. Çelik kalitesi aynıdır. Kalınlık bunda üç milim. Standart grubumuzda iki milimdir. Bunu da genelde bununla beraber takım yapıyoruz. Uzun namluyla çalışmak biraz daha tehlikelidir. Biraz daha profesyonelleşmiş, daha önce oyma yontma tecrübesi olmuş kişilere tavsiye ediyoruz. Bir diğer yontma bıçağımız bu yeni model ergonomik saplı diye tabir ettiğimiz, şu şekilde tuttuğunuz zaman parmağınız buraya oturuyor. Sap yine e, özel bir şekilde dizayn edilmiş ve namlu da yine uzun namlu. E, çelik kalitesi yine üç milimetre karbon çelikten mamul. Bu da bu şekilde bir yontma bıçağı. Bunu ilaveten başka işlerde de kullanabilirsiniz. Çünkü sağlam e, ve ele iyi oturan bir bıçak. Bu da bu şekilde. Tekrar üstünden geçersek ıskarpela oyma bölümünde işimize yarıyor. Oyma bıçakları yine oyma bölümünde, yontma bıçakları da yontma bölümünde kullandığımız bıçaklar. Her türlü ahşap oymacılıkta. Bunun dışında ıskarpelayla mı oyma yapacağım, oyma bıçağıyla mı oyma yapacağım gibi sorular alıyoruz. Burada önemli olan kritik nokta esasen şudur. Biraz bütçeniz önemli. Bütçenize göre bir takım oluşturursunuz. Ee, şimdi oyma bıçağıyla da bir kuksayı başlayıp bitirmek mümkündür. İşiniz biraz daha uzayacaktır. Biraz daha dikkatli çalışmanız gerekecektir. Ee, ama genelde ıskarpelayla başlayıp ulaşılmayan noktaları, dip köşeleri oyma bıçağıyla da temizleyip sonlandırmanızı tavsiye ederiz. Ama yeni başlayacaklar için bu işe ne kadar devam edeceklerini bilmiyorlar. Ee, yeni bir hobi sonuçta. Ee, oyma ve yontma bıçağıyla da başlayıp bir kuksayı sonlandırabilmek mümkün. Daha sonra bu hobiye devam etme kararı alırsanız ıskarpelanızı sonradan da takımınıza ilave edebilirsiniz. Yine burada gördüğünüz ahşap bakım ve koruma kremimiz bal mumu esaslı, yüzde yüz natürel. Ee, ek bilgisini verelim. Bütün ahşap materyallerde her şeyi kullanabilirsiniz. İç dış sürebilirsiniz. Çünkü yüzde yüz natüreldir. Yine burada e, bir masat takımımız var. Macun ve masat. Bu da ne işe yarar diye çok soru alıyoruz. Bu masatı aletlerinizi keskin tutmak için kullanıyorsunuz. Bu aldığınız macunu masatın tüylü olan yüzeyine sürüp daha sonra da e, her kullandıktan sonra kaldırmadan üzerinden geçirirseniz, ki onun kullanım detayı profilimizdeki videoda mevcut. Aletlerinizi çok uzun süre körelmeden keskin şekilde muhafaza edebiliyorsunuz. Aynı zamanda da bileme yapacaksanız e, özel videomuzda izlediğiniz gibi zımparayla bileme yaptıktan sonra en son bir masattan geçirip çapaklarını temizliyorsunuz. Güzel bir bileme yapmış oluyorsunuz. Evet, aletler bu şekilde. E, çok fazlaca soru alıyoruz. En azından onlara bir aydınlatma sağlamak amacıyla e, bunları sizle paylaşma gereği duydum. E, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.